Kova ve yükselen kova burçları, haftaya kendinize odaklanarak başlıyorsunuz. Kendinizle ilgili kararlar almak isteyebilirsiniz ya da aldığınız kararları artık uygulamaya e, almak istediğiniz, uygulamaya geçirmek istediğiniz bir hafta olabilir. Motivasyonunuzu biraz daha e, kendinize çevirdiğiniz, e, belki duygu ve düşünceler de olabilir bunlar. Birazcık değişimler e, ya da yeni kararlar almak isteyecek olabilirsiniz. Yeni başlangıçlar yapmak isteyecek olabilirsiniz. Biraz daha kendinizle ilgili, belki maddi manevi ya da fiziki ya da duygusal düşünceler de olabilir. Biraz daha değişim hissettiğiniz, belki farkındalıklarınızın arttığını hissettiğiniz bir zaman dilimi olabilir bu hafta başında. Çarşamba günü Merkür-Satürn üçgeni diyoruz. Merkür-Satürn üçgeni ile birlikte aslında çalışma hayatınızla ilgili konular birazcık aktifleşecek olabilir. Bu e, çalışmanızdan, gelirinizle alakalı e, konulara odaklanacak olabilirsiniz. Çalışma hayatınızda sizden büyükten, büyük birinden ya da e, daha otoriter birinden destek görecek olabilirsiniz. Ya da patronunuz ya da işte ortaklıklı bir iş yapıyorsanız ya da kendi işinizi yapıyorsanız müşterilerinizle alakalı daha uzun vadede gerçekleşecek e, görüşmeler ya da e, projeler, bu projelerin imzaları söz konusu olabilir. Çarşamba günü aslında birazcık iş ve iş kazançlarına odaklandığınızı hissedebilirsiniz. Çalışma hayatınızla ilgili e, gelirlerinizle alakalı imzalar ve bu imzaların uzun vadeye yayılmasıyla ilgili görüşmeler, işte projeler söz konusu olabilir. E, ve hafta sonu çarşamba günkü gündeminize bağlı olarak iletişim kanalları yoğunlaşabilir. İşte demin dediğim gibi belki görüşmeler e, hafta sonuna doğru da uzayabilir ya da yakın çevre ziyaretleri de söz konusu olabilir tabii ki. E, Belki firma ziyaretleri söz konusu olabilir. Belki bu yapacağınız işle ilgili görüşmeler il içi değil de bir tık komşu il dediğimiz yakın mesafedeki illerdeki bazı e, iş yerleriyle ilgili görüşmeler de söz konusu olabilir. Biraz bu iletişiminizin artması işle bağlantılı olarak olabilir.